Şu an otobüsteyim. İlk defa Sydney'de otobüse bindim ve çok heyecanlıyım. Ikea'ya gidiyorum. Kendime yatak bazası, lamba, tablo, yastık alacağım. Umarım, umarım alabilirim yani. Evden çıktım. Eve yakın bir tane okul var ve okulun bahçesinde cumartesi pazarı kurmuş, bit pazarı gibi. Ama dünya mutfakları, dünya mutfakları var.
Next stop, Camden Street.
E, yemekler, tatlılar, kıyafetler, takılar ki takılar müthişti. Tatlı konusunda emin değilim çünkü yani hani bu, bu hayatın sonu yok. Şimdi Ikea'ya geldim. Ee, Decathlon da var karşısında. Bakalım aradıklarımı bulabilecek miyim? Şimdi Ikea'dayım. Ee, yatak kafamı çok karıştırıyor. Çünkü bir tane yatak e, yüz dolar. Taşımasıyla beraber yüz elli dolar. Hani gayet benim işimi görecek en basit ve en uygun fiyatlı olan yatak. Bir tane de şey var. Böyle koltuk gibi bir yatak var. O da tek kişilik. Gözüm onda kaldı ama o iki yüz dolar. Açıkçası şu an o yüz dolar hani önemli bir para. Bakayım bir size de göstereyim. Siz olsaydınız ne yapardınız? Bu iki kişilik ama bunun tek kişiliğini düşünün. Bu benim eve sipariş verdiğim yatak. Hani önemli olan iş görmesi diye düşünüyorum. Bu da benim beğendiğim iki yüz dolar olan bir otuz dolar falan indirimde. Bu yatakta böyle. Şu kısmına birkaç tane yastık koyup şuraya hani yani bayağı koltuk gibi bile kullanılabilecek bir yatak bu. Aklım çok fena bunda kaldı. Ne yapsam acaba? Böyle kararsız olduğumda hiç hayat geçmiyor, zaman geçmiyor. Kendimi de çok sevmiyorum. Böyle kararsız olduğumda bazen. Şimdi bir akıl yürütmem, bir mantık yürütmem gerekiyor. Mantık şöyle olmalı. Benim elimde biraz para var ve ben bu parayı ne kadar yavaş harcarsam o kadar geç iş bulmak zorunda kalırım. Yani uygun fiyatlı olan yatakta yatıp daha çok gezip tozmak, istediğim saatte uyanıp e, burayı keşfetmek mi? Yoksa daha konforlu olan yatağı alıp veya daha güzel gözüken diyeyim, e, daha çabuk iş bulmak ve buranın temposuna, hızı hem okul hem iş temposuna hemen dahil olmak mı? Bence biraz da böyle düşünmek lazım. Karar verdim ve yüz dolarlık uygun olanını aldım. Çünkü hayatta bazı şeylerin sonu yok. Hep daha güzeli, hep daha güzeli var. Daha yeni geldim buraya ve benim için etrafı keşfetmek ve dışarıda olmak daha önemli. Dolayısıyla iş gören, uygun fiyatlı bir şey benim tüm ihtiyacımı karşılıyor şu an.
Bence doğru karar verdim. İleride hani kendi evim olursa burada, e, o zaman tabii ki de standartlarımı yükseltirim. Ona göre para kazanıyor olurum. Ama şimdi başlangıç için gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Oh, karar vermiş olmanın mutluluğu var. Huzuru geldi üzerime. Söz konusu tek kişilik yatak olunca çocukluğuma gittim. Ve şu anda <laughs> bu nevresim takımını kendime <laughs> almayı çok istiyorum. Alsam mı acaba? otuz dolar. Çok tatlı. Benim bugün yine çok meraklı. Ikea'dan ne aldım diye sormaya geldi. Uzun uzun poşetin içini kokladı. Ne var ne yok diye. Ve ne düşünüyorsun? Hı? Alışverişimle ilgili bir düşüncen var mı? Günaydın. İşte Sydney'de kuşlar böyle ötüyor. Araba alarmına benziyor biraz. İsyankar, azarlayan bir ses tonu ve biraz tahammülsüz, biraz aceleci. Bilmiyorum ya da bugün böyle hissettim. Ve saat altı buçuk olmasına rağmen uyandım. Sabah kahvemi içiyorum. Oh, buranın havası gerçekten ama gerçekten çok temiz. Türkiye'de bu havayı sadece Kaz Dağları'nda, e, hissettim. Bu kadar temiz bir havayı. Arkadaşlarım bana çamaşırları içeri as dedi. Ben dışarı astım. Çünkü nedense içimden bir ses bugün yağmur yağmayacak diyor. Bilmiyorum neye güvendim. Yatağım geldi ve ben de alıyorum. <laughs> Ya. Yatağı yapmaya başlayalı iki saat oldu ama ben hala bu noktadayım ve hiçbir şey anlamıyorum. Bu tarz konularda kendimi bildiğim bileli iyi değilim. Biraz hava almaya çıkacağım dışarı. Yatağımı hazırlayamıyorum, yapamıyorum diye kendime içkiye vurdum. Bir tane bira aldım. Oysa bugün başka işlerim de vardı. Yatak hazırlamak bu kadar zor olmamalı. Bazen küçük şeyler insanı çok kolay umutsuzluğa sürükleyebiliyor. Altı üstü üç beş tane çubuğu bir araya getireceğim. Ama bir türlü yapamıyorum. Saat akşam altı ve ben sabah on on birden beri bu yatağı yapmaya çalışıyordum.
Sonunda yaptım. Hayatımda ilk defa destek almadan bir montaj işi yaptım. Basit gelebilir ama gerçekten beni zorladı. Zaten küçükken böyle Lego yapmak gibi şeylerde de pek iyi değildim. Fakat hayatımda ilk defa emeklerimle kendime bir yatak yaptım. Eminim ki burada uyumanın verdiği his daha başka olacak. Her şey sadece bir yatak ama benim gördüğüm şey kesinlikle sadece bir yatak değil. Günün sonunda ne düşünüyorum ve aklımdan neler geçiyor buraya, Avustralya'ya dair? Tabii ki çok spontan bir şekilde paylaşıyorum bunları. Bir içeriği, bir konsepti yok şu anda. Hmm, ben tek yaşamaya alışmış bir insanım. Çünkü başka insanlarla beraber yaşarken kişisel alanımın ihlal ediliyor olması beni gerçekten ürkütüyor. Burada üç tane ev arkadaşım var ve odamızda kilit yok. Yani oda kapısında kilit yok. Ee, işte banyo ortak, işte mutfak ortak. Evet, çok fazla bizim kadar temizliğe dikkat etmiyor olabilirler. Ama onların da, yani buranın da kendine özgü bir temizlik anlayışı var ve bu da okey bence. Sıkıntı yok bu konuyla ilgili. Ama en önemli şey bence şu. Şu an kapım aralık ve benim umurumda değil. Çünkü içeriye birinin gelmeyeceğini biliyorum. Ya da buzdolabına yemek koyduğumda ya da mutfakta veya ortak alanda benim bir eşyamın başka birinin kullanmayacağına çok eminim. Ve benim kişisel alanımın ihlal edilmeyeceğine çok eminim. Bu galiba Avrupalılarda genel olarak var. Emin değilim. Ee, henüz yeni yeni ta- tanımaya başladım. Fakat ee, bu çok konforlu ve olması gereken bir şey. Ee, ve bana çok iyi geldi. Yani başka insanlarla ortak alanı paylaşırken aynı zamanda kendi kişisel alanımın da var olduğunu ve ihlal edilmeyeceğini bilmek e, hoş bir duygu ve olması gereken bir duygu. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bizim kültürümüz maalesef şey, e, çok böyle ihlal edilmeye çok çok müsait bir kültür. İşte küçüklükten itibaren kapının çalınmadan böyle içeri pat diye kapının her zaman açılması, arkadaşlık konusunda aynı şekilde ve çeşitli zamanlarda, çeşitli alanlarda hep böyle. Dolayısıyla Avustralya'da şey var yani böyle benim on günlük gözlemimde e, ki sonuç şu. İnsanların kişisel bir alanı var. İnsanlar kişisel alanları konusunda birbirine saygı duyuyor. Aa, ve bu gerçekten çok önemli bir şey. Çok konforlu bir şey. Olması gereken bir şey. Günü bu şekilde sonlandırıyorum. İyi geceler.